Senin canın bir şey mi sıkın Yavuz abi? Sıkıldı. Bu olmadı birader. Hiç yakıştıramadım sana. Ne yaptık abi? Koksana borsada yol göstermişsin. <laughs> Sordular söyledik abi. Olmaz birader onlar bizim rakiplerimiz. Gireceksen ben girerim borsaya. Vatandaş burada arpa mı topluyor? Ne zaman istersen abi. Sen sorduğunda bir şey mi esirgedik? Girme vatandaşın sözüne. Mesele o değil. Pardon abi. Olmaz öyle kıyakçılık rakibe. Vallahi abi ben sandım ki sen iyi ettin Sedat diyeceksin. Döverim. Bak delikanlı adamsın fena olur. Aldın mı avantanı? Olur mu öyle şey abi? Rica ederim ne avantası? Hı, duy öyle bir şey vallahi asarım bacağından. As abi. Yok öyle vatandaşın sırtından avanta. Bir daha duymayayım. Tamam abi. Döverim. Beraber gel koçum. Buyurun. Buyurun. Ispanak daha geldi Sevim. Yapma Sayın abim. Biz ıspanak mıyız? Lafını bilmez ki. Sarhoş. <laughs> Serpil geldi mi Geldi Sedat Bey. Aslı Ali ile sinemaya gitti. Sinemaya mı? Ha, yenge biraz söylendi ama. <laughs> Balkabağı da getirmişler Sevim. Getirdik Sayın abim. Ama ne kadar kaymak götür. <laughs> Devre Yavuz Bey, o da bıyığını kesmiş. <laughs> Parlamıştı. Yarısını kes de kabaklardan birinin, ona da götürüver, tamam mı? Başta. Yesin, yarar. <laughs> Yardım et Gül! <laughs> İyi akşamlar. İyi akşamlar kızım. Komşum görünmüyor. Kongre hazırlığı yapıyor, kongre. <laughs> Efendim iyi akşamlar, yoracağız sizi, maalesef yine bozuldu bu meret. Oldun mu şimdi komşu? Olmadı efendim, olmadı. Ben de biliyorum ama kimse elini cebine atmıyor şu apartmanda şöyle doğru dürüst bir tamirat yaptıralım. Şu ellerini oynatma komşu! Pardon efendim. Toplayalım Sabri Bey, söyle bize, tak bulalım bir tamirci. Toplayın efendim, toplayın. Zaten oraya da yazdım. 2 Şubat'ta genel kurul toplantımız var. Kim hevesliyse alsın efendim. Komşu oynar şeyler mi? etme vatandaşı akşam vakti. Efendim pardon. Hürmetler yenge. İyi akşamlar efendim. Heyecanlı mısınız? Ben kocamdan başka favori göremiyorum ama... ...bakalım kim kazanacak? Asansörü konuşuyorduk efendim.